Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanımız Sayın Burak Yakın'la birlikteyiz. Hemen ona bugün önemli bir toplantı vardı başkanım. Sektörle, firmalarla bir araya geldiniz. 5 aylık bir süreç. Nasıl değerlendirirsiniz bugünkü toplantıyı?
Sektörü bir araya toplamaya çalıştık ve büyük bir katılım oldu. Siz de fark etmişsinizdir yani. 400'ün üstünde bir katılımcı oldu. Sektöre yaptıklarımızı anlattık. Projelerimizin nasıl ilerlediğini, projelerde neler yaptığımızı anlattık. Gayet de güzel geçti. İki tane de biliyorsunuz Metehan Demir olsun, Ali Ağaoğlu olsun. Onlar bize dünya ekonomisinden, Türkiye ekonomisinden konulardan bahsetti. Önümüzdeki gelecek sıkıntılar, artılar, eksilerden bahsetti. Sektörümüz için de iyi bir bilgilendirme oldu. Öbür taraftan baktığımız zaman 5 ayda bayağı dediklerimizin biliyorsunuz 15'e yakın seçimde yapacağımız şeyler vardı. Bunların 6-7 tanesini uygulamaya geçirdik. Önümüzdeki hafta zaten 40 kiloyla 250 kilo dahili işlem rejimiyle ilgili açıklama geliyor. Onun da sözünü aldık. LBM altınları haricinde biliyorsunuz bütün altınların standart dışı sayılması ile ilgili Ankara'ya bir bilgi verdik. İnşallah o da önümüzdeki hafta karşımıza çıkacak. Bunun yanı sıra mücevherde genelde bir %5 büyümemiz olmuş. Üretimde %23 gibi bir büyümemiz olmuş. Bu da bizim için bir başarı hikayesi. Yani sektörüme ve YK'ya teşekkür ediyorum.
Başkanım, eğitimle ilgili de önemli bir gelişme oldu. Birkaç gün önce siz de büyük uğraş verdiniz. Ankara'da görüşmeler yaptınız. Ne gibi artıları olacak sektörümüze? Özellikle örgün eğitim artık liselerde öğrenci kabul edebilecek meslek liseleri.
Ya tabii örgün eğitimin gelmesi çok iyi oldu. 3 sene önce örgün eğitim kaldırılmış. Birinci sebeplerinden biri evdeki annelerimiz örgün eğitimi tercih ediyor. Babalarımız meslek lisesini tercih ediyor. Babalarımız diyor ki çocuğumun elinde bir altın bilezik, kolunda altın bilezik olsun diyor. Anneler de çocuklarına kıyamadığından dolayı bir gün staj, 4 gün okul olsun diyor. Bu eğitimi çok kısa zamanda getirmemiz sektörümüz açısından çok iyi bir durum oldu. Neden oldu? Çünkü zaten biliyorsunuz işçi, usta çırak sıkıntımız var. Bunu her seferinde dile geliyordu. Bununla birlikte bunda bir artış olacak. Çift taraflı bir eğitimle sektörümüze usta ve çırak kazandırma yolunda devam edeceğiz.
Liselerle de görüşüyorsunuz, ihtiyaçlarını tamamlıyorsunuz yavaş yavaş. Ne gibi adımlar atılacak başkanım yeni dönem?
Zeytinburnu Meslek Lisesi'nin komple atölyesini yeni baştan sıfırdan yaptık.
Şu an bitmek üzere. Ondan sonra öbür taraftan bütün örgün eğitimin gelmesini bekliyorduk. Öteki okullarımızın hepsini de eksikler listesine aldık. Eksikler listesini tamamlayacağız. Bunu da tabii sektörden bu konuda da destek istiyorum. Olabilirse, olmazsa da kendimizi YK ve MİB olarak bunun üstesinden geleceğimize zaten inanıyorum yani.
Başkanım son olarak da fuar takvimi başlıyor. Çok yoğun da bir tempo olacak. Vicenza ile başlıyor. Daha sonra Singapur, Miami, İstanbul. Çok yoğun bir takvim. Nasıl geçecek özellikle sektörümüz için?
Ben iyi geçeceğine inanıyorum. Zaten Vicenza'da biliyorsunuz milli katılım için yer talebinde bulunduk. Bundan sonraki Vicenza fuarında belki milli katılım uygulayacağız. Zaten Singapur ilk fuarımız olacak 3 seneden sonra Hong Kong Singapur'a taşındı. Orada güzel bir katılım oluyor ama oradaki en büyük sıkıntılarımızdan biri Singapur'la Miami'nin çakışması oldu. Ondan dolayı Singapur'a talep biraz daha, milli katılım daha fazla oldu. Miami biraz daha yavaş geçiyor ama bundan sonraki takvimde inşallah karşı karşıya gelmezse iki tarafa da milli katılımımızın çok fazla olacağına inanıyorum yani. Fuarlarımıza full time destek yapıyoruz. YK olarak, şube olarak, şube yönetimi olarak hepsi ayrı ayrı çalışıyor. Alım heyetleri kurmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz Ekim fuarında şu ana kadar 600'e yakın alım heyetini sözleşmelerini yaptık. Bunu rakamlarını 800'e çıkartmaya çalışacağız. Hedefimiz o. Öbür taraftan bugüne kadar herhalde 400'ü bu alım heyetleri geçmemiş. İnşallah bir de biliyorsunuz en önemli konulardan biri Ekim fuarında 3 holümüz vardı. Bu 4 holle çıktı. 4. holümüzde doldu. Talep var. İnşallah güzel bir fuar geçeceğiz. Bizim tek duamız sektörümüz iyi bir fuar geçirsin, iyi fuarlar geçirsin, iyi satışlar yapsın.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar dileriz başkanım.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.